Arkadaşlar, güzel ülkemiz şu zor günlerinde bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Koronavirüsü hücre zarında bulunan A C E iki reseptörü aracılığıyla hücremize girerek vücudumuzu enfekte eder. Yani korona hastası oluruz. Burada şunu söylemek istiyorum. Koronavirüsü furin yani protein dönüştürücü kullanarak akciğer hücrelerine bağlanır. Hani koronavirüs çok bulaşıcı ya. Bu furinden kaynaklanıyor. Furin hakkında biraz bilgi vereyim. Furin hipoksi durumunda, yani oksijen azsa akciğerimizde artıyor. Sigara içersek oksijen azalır ve korona hastası oluruz. Bu nedenle nefes egzersizi de yapmalıyız ki koronavirüsüne yakalanmayalım. Bir de bol alkali su içmeliyiz ki oksijen artsın. Koronavirüsünden ölenlerin vücudunda D ve C vitamini seviyeleri çok az görülmüş. Onun için biraz güneşte duralım ve bol C vitamini tüketelim. Ayrıca spirulina, kordiseps mantarı, kalsiyum ve çinko alalım. Bağışıklık sistemimiz güçlensin. Ee, Sağlık Bakanlığımızın istediği sosyal mesafe gibi kurallara uymayı da unutmayalım. Allah emanet olun.